Değerli Durak Türk TV izleyicileri, Türkiye'nin sıfır hattına hoş geldiniz. Türkiye'nin sıfır hattında Nakkaştepe'den sizlere sesleniyoruz. Turan Bilimler Akademisi'nin hazırladığı bir sempozyumda çok güzel bir kahvaltıda sizlerle birlikteyiz. Değerli hocamız, eski çağ tarihi uzmanı Sayın Bahtiyar Aydın'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni bir kitap çıkardınız. Sakalar, İskitler 1, 2, 3 baskı oldu herhalde.
Evet. 5. baskıya geldik. 4. ayda.
Çok güzel hocam, çok güzel bir şey. Değerli hocam, çok soru var ama en çok merak edilen Sakalar ve Oğuzların farklılığı nedir?
Evet. Evet, teşekkür ederim. Şimdi kitabımızın önce bir kısa bir şeyini anlatayım da. 1993 senesinde Türkiye'de ilk doktora çalışması olarak Sakalar İskitler isminde bir kitap yayınlandı. Profesör Doktor İlhami Durmuş Hoca'nın kitabıdır. Sonra 2007 yılında yine İskitlerle ilgili bir kitap yayınlandı. Fakat o yıllarda Türkiye'de bu konuya farkındalık oluşturulmamıştı. Bu yüzden kitap maalesef hala birinci baskıda, 29 yıl olduğu halde hala birinci baskıda. Diğeri de 15 yıldır birinci baskıda. Biz Twitter'da bu konuyu misyon edindik ve farkındalık yaratmaya çalıştık. Kitap çıkmadan önce bu konuda farkındalık yarattık ve kitap çıkar çıkmaz da talep gördü ve her ay bir baskı yapıyor. Zaten 100 binin üzerinde tarih tweet'i yazdık. O yüzden farkındalık oluştu. Hazır bir kitle üzerine kitabımız çıktı. Şimdi İskit Oğuz konusu çok ilginç bir konu aslında. Herodot tarihinde veya bir Azerbaycan, eski Azerbaycan Başbakanı Hasan Hasanov'un oğlu Zagur Hasanov'un Rusça olarak yaptığı bir doktora çalışması Amerika'da Rusça olarak yayınlandı. Çar İskitler isminde bir kitap. Bu kitapta da çok güzel detay var ama ben bunların hepsini kitabıma koydum. Yani aspirin bilgi olarak İlhami Durmuş Hoca'nın, Emine Sonlar Hoca'nın Çar İskitler kitabı, Zagur Hasanov'un, Herodot'un hepsini kitabıma koydum. Size kısa öz bir bilgi vermek istiyorum. Oğuzlar'da yani 8. yüzyıldan sonra Türgişler, Uygurlar, Kırgızlarla başlayan Oğuzlaşma sürecinde anlatılan efsaneler, yani Oğuz Kağan, Oğuz Kağan'ın oğlu Günhan, işte mirasçısı olarak Günhan ve oradan gelen secere dökümüne ve anlatılan efsanelere baktığın zaman işte Bozkurt efsanesi başta olmak üzere, Diriliş Destanı olmak üzere baktığın zaman bunların hepsinin daha 1000 yıl, 1500 yıl önce yazılan Herodot tarihinde olduğunu da görüyorsunuz. Bu çok enteresan bir konu. Bu konuya pek dikkat çekmediler, farkındalık oluşturmadılar. Oluşturulsa aslında Oğuzların aslında İskit olduğu, Sakaların olduğu ve ortak mitolojik şeyleri olduğu ve Oğuzlar hakkında yazılan Oğuznamelerde anlatılan efsaneler, genelde Oğuz Kağan efsanedir biliyorsunuz. Oğuz Kağan destanı veya Manas destanı, Kırgızların büyük destanı. Burada anlatılan efsanelere baktığın zaman hepsi çok daha önce, binlerce yıl öncesinden geldiğini görüyoruz. Mesela Hunlar'da yol tanrısı Bozkurt'tur. Göktürklerde de var bu. Hani Diriliş Destanı'nın sembol olarak yol gösterici. O önde gider, o durur, arkadakiler durur, o yürür, arkadakiler yürür. Nereye otağı kurulacağını o karar verir. Bu Bozkurt efsanesi, malum bildiğimiz Diriliş Destanı'nda. Ama Hunlar'da da var aynısı. Kızılderililer'de de var aynısı. Çok enteresan. Çok çok daha eski tarihe gittiğin zaman Kızılderililerin suyu Kızılderililerinde çılgın at var mesela. İnkalarda da Kapakton, kapalı yurttan çıkış efsanesi var. Bunlar bizim Dede Korkut ve Manas Destanı'ndaki efsanelerle birebir aynı. Şimdi İsfahanlı bir Yahudi olan Reşidettin'e İlhanlı Sarayı bir Oğuzname yazması siparişi veriyor. 14. 15. yüzyılda. Bu da kalkıyor. İlhanlı ve İlhanlılar biliyorsunuz Türk-Moğol ortak. Bunlar da köklerini Oğuzlara bağlıyorlar. Yani Reşidettin'in Oğuznamesinde köklerini Oğuzlara bağlıyorlar. Oğuzlara da işte bağlamak için çeşitli efsaneler, işte Oğuz Kağan oğlu Günhan, işte bu kurt efsaneleri vesaire falan anlatılıyor. Göktürklerdeki efsanelerden hareket ediliyor filan. Dolayısıyla bu Diriliş Destanı'ndaki efsanelerden filan işte bir tek insan kalmıştı. Hani Kızılderili efsanelerinde de var aynı şekilde. Sonradan tekrar türeyiş, sonra tekrar çoğalmayı anlatıyor filan. Ama bir bakıyorsun ki yani Reşidettin Oğuznamesi'nin anlattığı şeyler 1500 sene öncesinden Herodot tarihinde var. Hatta daha da fazla değil mi? 15. yüzyılda yazan 1500'den daha fazla. 16-17 asır öncesinde var. Mesela bir örnek vereyim orada. Azerbaycan'da Sakasana Devleti kuruluyor. Milattan önce 665'lerde. Herodot tarihinde bu Sakasana Devleti Anadolu'ya da hakim oluyor. Samsun merkezli, başkentleri Samsun merkezli bir devlet kuruyorlar. Milattan önce 625 yıllarına kadar bütün Anadolu'ya Sakalar, İskitler hakim diyor Herodot. Bunlar işte Filistin'e gidiyorlar, Suriye'ye gidiyorlar, oradan Mısır'a gidiyorlar. Mısır kralını, o zamanki Firavun kralını vergiye bağlıyorlar. Ve Mısır Firavunu hükümdarı da şehir yok olmasın diye savaşmıyor ve bunlara zaten gücü de yetmiyor. Bunların verdiği her şeyi kabul ediyor. Yani vergi isteklerini vesaire isteklerini hepsini, hediyeleri falan kabul ediyor. Ve bunlar da bu hediyeler alıyor, geliyor. Suriye'nin Filistin, bugünkü Filistin sahilinde Askalon diye bir şehirde konaklıyorlar. Bir yıl kışı orada geçiriyorlar. Sonra geri geliyor, hediyeleri Kaan'a, Veriyorlar, sunuyorlar. Oğuzname'de ise aynı olay anlatılıyor. Filistin'e gidiliyor. Filistin'den Mısır'a geçiliyor. Sehmi vergiye bağlıyorlar. Mısır hükümdarını vergiye bağlıyorlar. Hediyeler alıyorlar. Bu hediyeler alırken geri geliyorlar. Hediyeler o kadar çok ki bir yıl kışı Askalon'da, bugünkü Şam, Suriye'nin başkenti Şam'da geçiriyorlar. Kışı orada geçiyorlar. Sonra geri gelip hediyeleri Kağanlarına veriyorlar. İki olayda benzerlikler aynı. Yani gidilen yerler, tarihler, vergiler, hediyeler hepsi aynı. Konaklama yerleri de aşağı yukarı aynı. Sadece birisinde hediyeler Oğuz Kağan'a sunuluyor, diğerinde İskitlerin kurucu Kağan'ı Targıtay'a sunuluyor. Ama Oğuznamelerden 1500 sene önce yazıldığı için hangisini esas almamız gerekir? İskitlere esas almamız gerekir. Dolayısıyla Gazi Üniversitesi'nde bir hocamız var. 100 tane kitabı var. Necati Demir Hoca. Bir konuşmamızda şöyle demişti. Ben ömrümü Oğuzlara harcadım. 15-20 tane Oğuznameyi bir araya getirdim. Oğlumun adı da Oğuz Kağan'dır. 30 yıldır bu işle uğraşıyorum. Gele gele Oğuz Kağan'ın Herodot'un da bir rivayette bahsettiği İskitlerin kurucu Kağan'ı Targıtay olduğu sonucuna vardım. Sanıyorum konu anlaşılmıştır burada. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.